Tank olmam yok mu?
Oldu vallahi ol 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 ol.
Bu arada ben yine hobisi olacağım.
Lan kılıç bug'a girdi, kılıç bug'a girdi.
İki kere zıpladım. Buga bak.
Daha aç.
E ü yaptım.
Ultiyi açtım, shift attım, kılıç götüme girdi, sallayamadım.
Ne oldu? Bu arada video bende, video bende.
Lan.
<laughs> Ne?
<laughs> Evet, sallayamadım kılıcı.
Oh. Lan.
Allah Allah.
Bana bakın ben de atlıyorum.
Ulan.
Lan.
Oy!
Bravo.
Öldüm. Ölmedim, tamam. Sıkıntı yok. O öldü ama. <laughs>
Çok kızdım. Ananızı sikerim orospu çocuklarını. Kızgınlığım geçti. Oturam.
Ah, tek yedim. Uzaya uçtum.
Lucio çıksın, bu batsın, aşağı yapış.
Ben burada yokum. <laughs> Görmediler. Oh. Adam oyundan çıktı. Bir dakika dur sen.